Çocuklar merhaba. Beşinci sorumuzdan devam ediyoruz. Hello, I am Chef Rock. Today, uh, I will tell you how to make sushi. Sushi is a traditional dish in Japan. Şimdi sorumuza bakalım. Which of the following question doesn't have an answer in the text above? Ee, yukarıdaki tekste, metinde e, aşağıdakilerden hangi soru cevaplandırılmamıştır? Bunu buluyoruz. Sorumuz bu. Baktığımızda burada ne anlatıyor? Bir e, ben aşçı Rock diye söylemiş, kendini tanıtmış. Sonrasında sushi'nin nasıl yapıldığını size anlatacağım diyor. Sushi'nin bir e, Japon geleneksel yemeği olduğunu söylüyor. You can also prepare it at home because it's very easy to make sushi. Bunu evde de e, yapımı kolay olduğu için ev, evde de yapabilirsiniz diyor. İlk olarak first cover a bamboo mat with plastic wrap and put a sheet of dried seaweed on the top of the mat. İlk olarak bamboo mat dediği bambu hasır, plastic wrap plastik yani streç film ile bambu has hasırı ilk olarak cover kaplıyoruz. Put a sheet of dried seaweed on the top of the mat. Matın yani hasırın üstüne kurutulmuş e, seaweed dediğimiz deniz yosunu, yosun, kurutulmuş yosun tabakasını koyuyoruz. Second, ikinci aşamada put sushi rice on the dry seaweed. Ee, sushi bu kurutulmuş yosun yani yosunun üstüne pirinci, sushi pirincini, pilavını koyuyoruz. Spread sushi rice on the top of seaweed and press firmly. Ay, pardon çocuklar, yanlış yere baktım. Put sushi rice on the dry seaweed. Daha sonra bir sonraki aşamada next demiş. Spread sushi rice on the top of the seaweed and press firmly. Bir sonraki aşamada da o kurutulmuş e, yosunun üstüne e, pirinci yayıyoruz ve firmly sıkıca press bastırıyoruz. After that daha sonra sprinkle salt over the sushi rice. Daha sonra da sushi pilavının yani pilavın üstüne biraz tuz serpiştirebilir serpiştirin diyor. Place avocado and fish lengthwise on the seaweed. Bu yosunun üstüne e, boylu boyunca yani uzunlamasına fish, balık ve avokado yerleştiriyoruz. Then daha sonra roll the plastic wrap forward. Daha sonra ileriye doğru streç filmi roll sarıyoruz. Press the plastic wrap firmly with your hands and remove the rolled sushi. Ee, Daha sonra bu sıkıca ellerimiz elimizle sıkıca bu streç filmi bastırıyoruz ve e, yuvarlanmış, yani nasıl denir, rolled sushi dediğimiz çocuklar, e, şey sarılmış sarılmış e, sushi'yi e, kaldırıyoruz. Da en son aşama olarak da e, bu yuvarlanmış sushi'yi e, parçalara ayıracağız. Yani keseceğiz. Sushi is ready. Sushi hazır. Serve your sushi with tea. Ve bu sushi'yi de çayla servis edin diyor. Enjoy it. Tadını çıkarın. Şimdi bakalım sorusu olmayan what is the next step after rolling the plastic wrap forward? Ee, stretch filmle e, ileriye doğru e, sardığım, sardıktan sonra bir sonraki aşama nedir? Var mı bu sorunun cevabı? Evet, var. How long does it take cook the dish? Burada da yemeği pişirmek ne kadar zaman alıyor sormuş. Böyle bir zaman var mı çocuklar? Bu sorunun cevabını yukarıda okuduğumuz paragrafa, metne göre bulamıyoruz. Dolayısıyla e, sorusu cevabı olmayan e, sorumuz bu. Bursa olacak. What are the ingredients of sushi? Sushi'nin içindeki malzemeleri neler? Bunları da söyledik. What do they serve sushi? Sushi'yi neyle e, servis yap, yapalım, ya, nasıl yap, yaparız? Yapmalılar, yapıyorlar pardon. E, onu da en son serve your sushi with tea diye belirtmiştik. Dolayısıyla e, Bursa doğru seçeneğimiz olacak. Bakalım hemen altıncı sorumuza. Burada yine bir e, tablo var. Bu tabloya göre soruyu cevaplandıracağız. Which one is wrong according to the chart? Yine yukarıdaki tabloya göre hangisi yanlış? Bakalım hemen. Lucy thinks biography books are terrific and fantasy books are boring. Lucy biyografik kitapların çok güzel olduğunu düşünüyor ama fantazi, yani hayal kurgu kitaplarının sıkıcı olduğunu düşünüyor. Baktığımızda doğru mu? Evet, e, doğru. Bursa'ya bakalım. Mark is keen on reading detective and biographical books because he believes they are terrific and interesting. Mark da e, polisiye ve biyografik kitapların e, kitaplara düşkündür. Çünkü e, onların çok güzel ve ilginç olduklarını düşünüyor. Doğru mu e, tabloya göre? Evet, doğru diyebiliriz. Ceyhan'a bakalım. Rose can't stand reading science fiction books. Rose e, bilim kurgu kitapları okumayı katlanamıyor. Çünkü onların eğlenceli olduğunu düşünüyor. Bir kere zaten Eğlenceli düşündüğün bir şeye katlanamazsın diye bir ifade kullanmazsın. Dolayısıyla zaten Ceyhan yanlış seçeneğimiz oluyor. E, Denizli'ye bakalım. According to Taner, biographical books are ridiculous but science fiction books are entertaining. Burada yine Taner'e göre biyografi kitapları, biyografik kitaplar e, saçmadır diyor ama bilim kurgu kitapları eğlencelidir. Baktığımızda tabloya göre doğru. Zaten yanlış olan seçeneğimiz Ceyhan oluyor. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Yine burada bir davetiye kartı var ve bu davetiye kartına göre hangi bilgi yer almıyor? According to the invitation card above, there is no information about. Uh, we are going to celebrate Fred's uh, Fred's birthday party at Gold Cafe. Uh, it will be on Saturday, second September. It's going to start at four p m. We are going to listen to music, dance and have fun. Paul, Eric and Nick will come too. I am expecting you to join the event. Sincerely, Cindy diye belirtmiş. Baktığımızda the location of the event, yani e, etkinliğin yeri söylenmiş mi? Gold Cafe diye, evet, belirtiyor. The date of the event, tarihi verilmiş mi? Evet. Saturday second September diye belirtilmiş. The time of the birthday party, zaman verilmiş mi? Doğum günü partisinde evet. Start at four p m diye belirtilmiş. The deadline of the party, bu partinin bitiş süresi. Bitiş süresi hakkında bilgi var mı? Yok. Dolayısıyla bu bilgiye ulaşamıyoruz. Bursa doğru seçeneğimiz oluyor. sekize bakalım. Burada yine e, paragrafa verilen cümleye göre e, hangi resim doğru bunu bulacağız. Read the below. Find the activity that Nick likes doing with his family. Nick'in ailesiyle yapmayı sevdiği aktiviteyi bulun diyor. Hi, I am Nick. My favorite day is Sunday because my family and I often go camping. Um, ben Nick, en sevdiğim gün pazar diye söylemiş. Çünkü ailem ve ben sık sık kamp yaparız. I love being in nature. Doğada olmayı seviyorum diyor. We go trekking. E, doğa yürüyüşüne gideriz. Take photo, resim çekiliriz. And make a campfire, kamp ateşi yakarız. We enjoy the nature. Yani doğayı sev- e, seviyoruz diyor. Buna göre e, resimlere baktığımızda Ceyhan doğru seçenek oluyor. Dokuzuncu soruya bakalım. What does Jane need to do before she heat two tables oil in the frying pan? Burada da Jane'in e, tava, kızartma tavasına iki kaşık, iki yemek kaşığı yağ ısıtmadan önceki yapması gereken şeyi soruyor.
Yani e, neye ihtiyacı vardır? Yani iki kaşık yağ ısıtılmadan önce, ısıtmadan önce tavada e, neye, ne yapması gerekiyor? Ne yapması gerekir? Soru bu. Baktığımızda e, I want to cook menemen. What do I need to make it? Green pepper, tomato, one small onion. Burada ingredient malzemeleri vermiş. Thank you. Can you tell me how to make it? Biz, bize bu kısmı gerekli. Yani nasıl yapım aşaması. It's easy to make, to make it. First, the, um, dice tomatoes, onions and chop peppers. Second, heat the tablespoons of oil in a frying pan. Kızartma tavasının içinde iki kaşık yağı ısıt diyor ikinci aşama olarak. Demek ki bundan önceki aşama nedir çocuklar? İlk aşama dice the tomatoes, onions and chop peppers. Yani e, burada baktığımızda şıklara she needs to dice the tomatoes, onions and chop peppers. Bursa doğru seçeneğimiz oluyor. Son sorumuza bakalım. Yine bir tablo var. Bu tabloya göre which of the following Which of the following true according to the chart above? Yukarıdaki tabloya göre aşağıdakilerden hangisi doğru? Michael chat, chats with his friends online the most among people at the chart, but Zeyno can't stand. Michael e, tab e, tabloda e, bütün kişiler arasında e, en çok arkadaşlarıyla online çevrim içi sohbet eden kişi ama Zeyno değil diyor. Buna katlanamaz, sevmiyor. Dolayısıyla Adana'ya doğru diyebilir miyiz? Yanlış. Tabloya baktığımızda bu cümle yanlış oluyor. E, Bursa'ya bakalım. Mary goes trekking or try, skydiving twice a week. Haftada iki kez e, Mary gökyüzü dalışı dener diyor ya da işte doğa yürüyüşüne gider. But she never draws picture, ama asla e, resim çizmez. Baktığımızda evet, tabloya göre Mary e, haftada iki kez, yani at the weekends diyor. Bu haftada hafta sonlarını kapsıyor. Saturday and Sunday'i. On Saturdays and Fridays diye belirtilmiş. O cumartesi ve cumaları da ne yapıyor? E, go, going trekking yani e, doğa yürüyüşüne gidiyor. Dolayısıyla bu cümleyi doğru olarak kabul edebiliriz. Bak, diğer şıklara da bakalım ama Jane and Zeyno like learning new things, so they attend cooking classes once a week. Burada da bu cümle mesela baktığımızda Jane ve Jane ve Zeyno, yani ikisi de yeni şeyler öğrenmeyi sever. Bu yüzden de cooking classes, yani yemek kursuna e, giderler, katılı, katıldılar diyor. Once a week. Buradaki aslında yanlış olan şu çocuklar, once a week değil. İkisinin tarihi farklı. Biri twice a week, haftada iki kez, biri haftada bir kez katılıyor. Dolayısıyla kesin bilgi olması açısından Ceyhan'ı da yanlış kabul ediyoruz. D zaten Bahadır never draws pictures but he always goes camping because he likes being in a Nature. Doğada olmayı çok sevdiği için kamp yapmaya her zaman gider. Baktığımızda Bahadır never, yani hiç gitmiyor. Dolayısıyla Denizli yanlış olacak. Doğru seçeneğimiz Bursa.